Herkese merhabalar. Tam on dokuz yıl sürecek olan bir yolculuğu nasıl bu kadar kısa bir vakte sığdıracağım bilmiyorum ama bugün Plüto'nun Kova yolculuğundan sizlere bahsediyor olacağım ve bir Kova burcu olarak bu yolculuğu on dokuz yıl yaşayacak olmak beni gerçekten heyecanlandırıyor. Ve tabii ki bu etkiden en çok etkilenen Kova burçlarına da bir motivasyon vermek istiyorum. Düşünün, bu kadar cesaretli bir anlaşmayı yaparak bu hayatta, bu zamanda böyle bir deneyimi yaşamak yıllar yıllar sonra bizi çok başka yerlere getirmiş olacak. O yüzden şu an yolun ilk aşamalarını zaten bildiğiniz gibi iki bin yirmi üçte yaşamaya başladık ve Plüto Kova'ya böyle girdi çıktı, girdi çıktı. Şimdi artık on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte on dokuz yıl boyunca devam edeceği uzun bir sürece başlayacak. E, Plüto'yu çok aslında derinden yaşayan ve güçlü Plüto açıları olan biri olarak şunu söylemeliyim ki Plüto gerçekten karmalarımızla çok alakalı ve aslında karmaların dönüşümü, yani o, e, hani karma ve dharma döngüsünden yola çıkacak olursak hayatımızdaki zorlandığımız bir takım atasal karmaların dharmasını da e, biz Plüto transitlerinde yaşarız. Bu yolculukta tabii ki en çok kovalar, aslanlar, boğalar ve akrepler etkileniyor olsa da Plüto'nun kova gibi sabit nitelikteki bir burçta, e, böyle bir yolculuğa başlaması bilimsel bir devrimin başlayacağını müjdeler. E, dolayısıyla özellikle bu süreçte bilim, teknoloji, akıl, mantık, hizmet bilinci, insanların yararına olacak birçok fikirler, projeler ve aslında hayatımızı kolaylaştıracak yeni teknolojik gelişmeler çok daha hızlanmaya başlayacak. Özellikle iki bin yirmi beşte yedi Temmuz'da Uranüs'ün de İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte aslında bu bahsettiğimiz temalarda çok daha görünür bir enerji başlayacak. E, çünkü Plüto ile Uranüs birlikte dünyada çok büyük bir değişim başlatacaklar ve en çok da bilim dünyasında yeni buluşlarla, işte yaşadığımız hastalıklara bir takım böyle yeni çözümlerin ve yeni tedavilerin bulunması ve hayatımızda pek çok şeyin kolaylaşmasıyla birlikte global anlamda çok önemli gelişmeler yaşıyor olacağız. Fakat tabii ki Kova burcu kalabalık grupları ifade ettiği için aslında Plüto ile olan bağlantısında aile kökleri, atalar, nesiller çok daha fazla devrede olacak ve onlardan gelen bilgileri de almaya başlayacağız.
E, çünkü Plüto aslında yeraltı tanrısı Hades'le de bildiğiniz gibi bağdaştırılır ve e, dünyada yaşanan olaylar, savaşlar, ölümler, aslında toprağın üstünde, üstünden geçen bütün hayatların ve yaşamların bilgisi vardır. Dolayısıyla Plüto aslında e, dünyanın yaşadığı bilgileri, deneyimleri, travmaları, korkuları, kaygıları e, açığa çıkartarak bu karanlığın içindeki saklı gücü ve saklı bilgiyi de anlatır. O yüzden Plüto transitini yakın derecede yaşayacak olan burçların hayatında önemli dönüşümler var. Fakat tabii şunu da unutmamak lazım. E, Plüto bizden bir şey ister ya da çok sevdiğimiz, çok güvenli bulduğumuz, çok böyle tutunduğumuz bir şeyi bizden alır ve yerine daha iyisini verir. Yani Plüto'da her zaman bir dönüşüm ve başkalaşım vardır. O yüzden e, tuttuklarımızı dünyaya daha sevgiyle aktarmak, e, bilgimizi hayata geçirmek ve bilginin aslında e, gücünü kullanmakla ilgili de bu Plüto Oğlak, pardon Plüto Kova yolculuğu önemli bir e, süreci başlatıyor olacak. E, tabii aynı zamanda Plüto'nun bulunduğu burç bizim nasıl ve ne şekilde dönüştüğümüzle de çok alakalı. Yani Plüto Kova burcundayken ben bir şeyi fark ettiğimde, içimde takılı kaldığım bir duygunun psikolojik açıklamasını gördüğümde, bir arkadaşımla sohbet ederken, bir ortamda gördüğüm bir açılımla anında değişebilirim. Dolayısıyla dönüşüm, değişim çok daha fazla hızlanacak. E, sadece görmek, fark etmek, anlamak, hatırlamak bile benim o an ilerlemekte zorlandığım ya da iyileştirmekte zorlandığım bir konuyu çok basit bir şekilde çözebilir. O yüzden Plüto'nun Kova yolculuğunun bir şeyleri çok basitleştireceğini de düşünüyorum. Bununla ilgili daha detaylı bir yazım var Instagram'da. Bu yazımı okumak için de Instagram'da Uranüsyen İmparatoriçe olarak beni takip etmenizi çok tavsiye ederim. Ve önemli bir diğer bilgi, özellikle Plüton transitlerinde psikoterapi çok faydalı olur. Çünkü bir şeyler zaten açığa çıkar ve görünür olur ve bunları iyileştirmek, dönüştürmek konusunda da biz her zaman çok destekleniriz. Ülkemiz açısından sekizinci evde ilerleyecek olan Plüto, kendi kaynaklarımızı ve gücümüzü bulmak ve aslında öldüğümüz yerlerden doğarak kendi vizyonumuzla, misyonumuzla yeniden sahneye çıkmak konusunda olumlu etkiler yaratacak. Çünkü bizim hava burcunda çok fazla gezegenimiz var. Yani ülkemizde çok daha gözle görülür iyileşmeler ve değişimler de yaşıyor olacağız. Çünkü Plüto'nun Oğlak yolculuğu biraz hepimizi Ülke olarak da çok zor süreçlerden geçirdi. Şimdi Kova'da şu an öngörmekte, anlamakta, idrak etmekte zorlandığımız yepyeni bir maratona başlıyoruz. Ben de şimdi biraz burçlarınıza göre Plüto'nun e, o Kova geçişinden bahsederek bu süreci daha doğru kullanmanız ve yaşayacağınız değişimlere, güçlenmelere hazır olmanız için yükselen Güneş ve Ay burcunuza özel yorumlarla e, bu videoyu tamamlıyor olacağım. Şimdi burçlara geldiğimizde Koç burcuyla başlıyoruz ve Koç burcunun özellikle kariyerinde yaşadığı güçlenmeler ve gelecekle ilgili hedeflerinde değişen durumlarla birlikte artık sosyal gruplarda, arkadaş ortamlarında hayallerini gerçekleştirmekle ilgili çok güçlü bir döneme başlayacağını görüyoruz. Özellikle sevgili koçlar, çok güçlü insanlarla bir araya gelebilirsiniz. E, bu zamana kadarki sosyal çevrenizde çok büyük değişimler gerçekleşebilir. Bazı dostluklarınız bitebilir ama yerine gelen insanlarla kuracağınız ilişkiler, dostluklar, ortamlar çok daha güzel olacak. Ve hayat aslında sizin o liderliğinizi ve insanlara öncülük etme gücünüzü daha faydalı işlerde kullanmanızı isteyecek. Burada tabii biraz aşk hayatınızda da tutkular ve canlılıklar e, ön planda olacak. Ve bu dönem borçlar, alacaklar konusunda sosyal alanlardan ve sosyal hizmetlerden daha çok gelir elde edebileceğiniz bir sürece girmeye başlayacaksınız. Tabii ki daha detaylı e, okumalar için mutlaka astroloji danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Kampanyalı fiyatlarımız da devam ediyor. E, onun için de aşağıdaki iletişim bilgilerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili boğalar, Kova Plüto geçişi sizin özellikle geleceğiniz, hayatınız üzerinde çok önemli değişimleri ve başlangıçları beraberinde getirecek ve sektör değişimi, yeni bir yerde çalışmaya başlamak, kendi işinizi kurmak, bir yerden bir yere taşınmak, bu zamana kadar ertelediğiniz konular neyse bunları başlatmak konusunda çok önemli bir hareketlenme olabilir ve gerçekten nereden nereye geldim diyeceğiniz büyük çıkışları da bu süreçte yapabilirsiniz. Biraz bu dönem gelecekle ilgili korkularınız artabilir ve geleceğe daha olumsuz bakmak konusunda kendinizi motive etmenizi ve enerjinizi yüksek tutmanızı da e, tavsiye ediyoruz. E, tabii ki Plüton'un güneşinizle ya da ayınızla kare yapıyor olması bazı böyle sıkışmalarla birlikte gelecek bir takım açılımları ve dönüşümleri anlatıyor. Fakat güzel haber, kare açılarda çok güçlü çıkışlar vardır. O yüzden bu süreç sizi küllerinizden doğdurarak bambaşka olasılıkları açıyor olacak.
İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman ikizler özellikle bu e, döngüde yepyeni eğitimlere başlamak, yeni bir takım ülkelere gitmek, belki yurt dışında yaşamak, yurt dışıyla ya da yabancılarla ilgili işler yapmak, kendi bilgilerini artık aktarmaya, öğretmeye ve var olan mevcut potansiyeliyle aslında daha fazla insanlara ulaşmak konusunda çok başarılı olabilirsiniz sevgili ikizler. Kitap yazmak, gruplar kurmak, kendi inançlarınızı ve vizyonlarınızı destekleyen ve besleyen insanlarla bir araya gelmek bu süreçte kendiniz adına alabileceğiniz en güzel kararlardan biri. Ve e, yeniden üniversiteye başlamak olabilir, üniversitede akademik olarak ilerlemek olabilir. Yani kendinize her anlamda iyi geleceksiniz ve bu dönem yaratıcıyla olan ilişkinizde de çok derin açılımlar ve mucizeler olmaya başlayacak. Sezgileriniz çok güçlenecek, rüyalarınızda çok önemli bilgiler alabilirsiniz. Mucizeler sizinle olsun. Ve geldik sevgili yengeçlere. Yengeçler yorucu bir süreçten çıkıyorlar ve yaşadıklarını sindirmek, özümsemek, içselleştirmek için biraz böyle kendilerin, kendi alanlarında daha güçlü bir yer bulmaya başlayacaklar. Yani kendinizle yalnız kaldığınızda, kendi kendinize verdiğiniz destek, yardım, hatta kendi kendinize yetebilme gücünüzün arttığını görebilirsiniz sevgili yengeçler. Çünkü ilişkiler zaten önemli bir sınav alanınız ve ilişkide yaşadıklarınız, hayatınızdaki insanların size yaptıkları ya da davranışlarıyla alakalı çok önemli bir uyanış, farkındalık ve hakikatleri anlama süreciniz Plüto Kova ile birlikte başlıyor. Ve sevgili yengeçler, korktuğunuz şeylerin içine girdikçe, yapamadığınız şeyleri yapmaya başladıkça bu dönem daha çok para kazanacaksınız. Belki bir miras, para, böyle beklemediğiniz yerden gelecek ödemelerle birlikte hayatınızda güzel bir akış başlayabilir. Bu anlamda gerçekten de Plüto Kova sürecinde en çok para kazanan ve parasal anlamda önemli girişimler yapan burçlardan biri olacaksınız ve bu dönem çok güçlü ortaklıklar ve işbirlikleri de devrede olacak. Ve sevgili aslanlar, çok önemli bir zamana başlıyorsunuz. Bu zamana kadar yaşadığınız ilişkiler, hayatınıza giren insanlar, ilişki kurma tarzınız, her şey sıfırlanacak, her şey yenilenecek ve bu değişim sizi ilk etapta korkutsa da aslında <clears throat> çok daha hayal ettiğiniz ortamları, konuları, kişileri hayatınıza çekeceği için aslında ilişkiler ve insanlar aracılığıyla içinizdeki güneşi parlatabileceğiniz çok güzel ve iddialı çıkışlarınız olacak.
Plüto'nun Kova geçişinden en çok etkilenen ikinci burç sizsiniz. Dolayısıyla hayatınıza çok güçlü bir değişim ve yenilenme dönemi geldi. Bu dönem size çok büyük iyilikler katacak. O yüzden insanlık için hizmet etme amaçlarınız, kalbinizi, yüreğinizi ortaya koyarak o cömertliğinizle aslında dünyaya ve daha fazla kişiye katkı olma duygunuz da son derece yükseleceği için bu yolculukta, e, oldukça güzel çıkışlar yapacağınızı, karizmanızla, auranızla, yetkinliğinizle, e, gerçekten güzel yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Lütfen siz de bunu yaratın. Ve sevgili Başaklar, e, özellikle Plüto'nun Kova burcuna geçişi sizin artık hayatın içindeki bu pratik fikirlerinizin, işlerinizin, çalışmalarınızın daha da güçlenerek ortaya çıkmasına yol açacak. Çünkü siz zaten katkıyı ve faydayı ön planda tutan bir burçsunuz. Plüto Kova da insanlığın yararına ve katkısına olan konuları destekleyeceği için bu dönem iş hayatınızda çok karizmatik ve çok güçlü çıkışlar yapabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmek ve özellikle enerjinizi daha doğru kullanmak, ee, var olan gücünüzü, yaşam enerjinizi, sağlığınızı, işte zihinsel enerjinizi daha doğru alanlara aktararak, daha doğru işlerde yürütmek, e, çok daha önceliğiniz olabilir ve bu dönem sağlıkla alakalı takıntılarınız, kaygılarınız ve korkularınızda da çok orijinal ve farklı çözümler bulacaksınız. Belki biyorezonanslardan yararlanacaksınız. Belki böyle sağlıklı otlar ve şifalarla ilgili bir takım, e, karşınıza bir şeyler çıkacak. Ve burada gerçekten günlük hayatınızı ve bedensel akışınızı iyileştiren, stresinizi azaltan konular eşliğinde, e, bu dönem en çok iyileşerek güçlenen ve gücünü en güzel şekilde kullanan burçlardan biri siz olacaksınız. Ve sevgili teraziler, aşk hayatınızda çok tutkulu bir zaman başlıyor ve bu zamana kadar böyle hani hep başkalarını öne koyarak, e, kenarda kaldığınız alanlarda artık sahneye çıkmaya başlayacaksınız. İnsanlar sizin gücünüzden, asaletinizden, zarafetinizden çok daha fazla hoşlanacaklar. Plüto size çok olumlu bir destek verdiği için kendi güzelliklerinizle toplumda etki yaratmak, e, insanları hipnotize etmek ve, e, özellikle işlerinizle, projelerinizle alakalı daha çok destek almak, daha çok parlamak ön sırada yer alacak. Bu dönem bekar, e, teraziler evlenip çocuk sahibi olabilirler. Çocuklarla birlikte hayatınızda bambaşka bir sayfa açılabilir ve bu dönem çocuk sahibi olmak sizi bambaşka bir yere taşıyabilir. Yaşadığınız aşkların da çok daha güçlü, çok daha karizmatik olacağını görüyoruz. O yüzden ilişkilerde tutkulara ve aşkla büyümeye, aşkla zenginleşmeye kendinizi açın. Çünkü yaşadığınız aşkı artık faydaya dönüştürmeye başlayacaksınız. Yani bir birine gerçekten aşık olup onunla tutkulu ve derin bir bağ kurduğunuzda bu sizin işinize, yaratıcılığınıza, paranıza da çok olumlu etkiler sağlayacağı için aşk da sizin için çok güzel bir zaman başlıyor. Ve sevgili akrepler, bu dönem siz de biraz böyle e, kendi içinize dönerek yaşadığınız alanı güzelleştirmek isteyeceğiniz, belki yurt dışına, belki yurt içinde farklı bir şehire taşınacağınız, ailenizle olan ilişkilerinize dair çok önemli açılımlar, yüzleşmeler, farkındalıklar yaşayacağınız bir zamandasınız. Biraz geçmiş konular gündeminizde olacak. Yani geçmişle e, haşır neşir olmaya gönüllü olun. Geçmişten bazı insanlar karşınıza gelebilir. Bu kişilerle bazı defterleri kapatarak kariyerinizde çok daha güçlü ilerlemeler sağlayabilirsiniz. O yüzden Plüton'un Kova yolculuğu içsel anlamda o kendi gücünüzü ve potansiyelinizi bularak çok daha karizmatik çıkışlar yapmanız ve toplumda kendini yükseltmeniz için çok güzel bir destek sağlayacaktır. Ve tabii burada özellikle e, aile ilişkilerini dengelemek ve aile bağlarınızı e, güzelleştirmek de e, sürecin size getireceği değerlerden biri olacak. Ve sevgili yaylar, parayla ilgili sınavlarınız çok şükür bitti ve siz sevgili yaylar bu dönem bilginizle, düşüncelerinizle, yazdığınız kitaplarla, yaptığınız tanıtımlarla çok daha fazla dikkat çekmeye başlayacaksınız ve düşünceleriniz çok önem kazanacak sevgili yaylar. Bu dönem aynı zamanda yakın çevre, kardeş ve akraba ilişkilerinizde bir takım değişimler gerçekleşecek. Onlarla olan ilişkinizde ve bağlantınızda bazı yenilikler ve değişimler olabilir. Ee, özellikle kendinizdeki o gücü fark etmek, e, kendi potansiyelinizi e, açığa çıkarmak, düşünce ve fikirlerinizle artık toplumda daha böyle filozof, daha böyle e, hak ettiğiniz değeri yaşamak konusunda bir takım güçlenmeler yaşayabilirsiniz. Bu dönem yolculuklarda çok önemli farkındalıklar ve açılımlar yaşayarak bol bol eğitimler almak, kendinizi geliştirmek ve var olan eğitimlerinizde yepyeni fikirlerle, yepyeni vizyonlarla çok e, renkli çıkışlar gerçekleştirebilirsiniz. Ve geldik sevgili oğlaklara. Geçmiş olsun. <laughs> Parayı buldunuz. Umarım hayatınızda her şey yolunda. Şayet eğer böyle olmadıysa Aslında Plüto Kova'ya geçtiği andan itibaren bu yaşadığımız on beş yıllık sürecin hediyeleri tekrar hayatınıza görünür olmaya başlayacak. Çünkü Plüto sizi çok güçlendirdi. Önce kendinizdeki gücü keşfettiniz ve şimdi Plüto'nun Kova burcundaki yolculuğu benim dediğiniz yetenekleri, kaynakları ve zenginlikleri ortaya çıkarmak konusunda sizinle çok yakın bir ilişkide olacak. Bu dönemi çok yakın zamanda yaşamış ve tamamlamış bir yay olarak şunu söylemeliyim ki ne kadar yetenekli olduğunuzu ve aslında neler yapabileceğinizi görüp fark edeceğiniz ve bunların gerçekten size çok güzel işler ve projeler getireceği bir zamanda olacaksınız. Normalde siz biraz geleneksel bir yapıdasınız fakat bu Plüto Kova süreci sizin işte bu yapay zekaya uyarlanan yeteneklerinizi ve marifetlerinizi de açığa çıkarabilir. Dolayısıyla böyle biraz eski düşündüğünüz alanlarda yenilenmeye de bence hazır ve gönüllü olun. Ve parasal ve finansal konularda da çok daha güçlenmek ve kaynaklarınızı artırmak, yatırımlarınızın çok güzel sonuçlar vermesi söz konusu olabilir. Fakat tabii risklere karşı dikkat etmeniz gerekiyor sevgili oğlaklar. Ve canım kovalar. <laughs> Çok uzun bir maraton başlıyor. Hazır mısınız? Ee, şimdi özellikle Plüton'un on ikiden çıkıp bire geçmesi müthiş bir enerji olacak. Yani bu yaşadığınız on beş yıl kadar zor bir süreç yok önünüzde. Çünkü içinizde sürekli bir potansiyel vardı ve bunu ortaya çıkararım, çıkaramamaktan, gösterememekten ve bununla ilgili sürekli temizlikler yapmaktan zaten bayağı güzel arındınız. Şimdi artık sahneye çıkma, isteklerinizi ortaya koyma ve kendinizi göstermek, kendinizi yaşamak konusunda mütevaziliği bırakma zamanı. Fakat Plüto biraz ego da yaratır, güç hırsı ve tutku da verir. Dolayısıyla çok daha tutkulu, çok daha hırslı olacağınız bir zamana başlıyorsunuz. Bunun özellikle hizmete, faydaya ve insanların haklarına odaklandığında bu gayet güzel bir enerji olabilir. Ama bazen ezildiğiniz, baskı gördüğünüz ya da böyle hani geçmişte haksızlık yaşadığınız konulara karşı da böyle çok enteresan çıkışlarınız olabilir. Onlara dikkat edin çünkü <clears throat> karanlık enerjileri çok daha net göreceğiniz, karanlığı daha iyi tanıyacağınız ve aslında dünyadaki karanlığın ışığa olan hizmetine açılacağınız bir süreç sizi bekliyor. Fakat kovalar, lütfen bu dönem birebir danışmanlık alın. Daha fazla desteğe ihtiyacınız olabilir. Daha çok rehberlik almaya açık olabilirsiniz. O yüzden bu dönem bazı sabahlar uyandığınızda gücünüz çok bitmiş olacak.
Bir dönem güneşinizden tabii Plüton'un geçtiği vakitlerde dediğim gibi yani böyle bir doğum kanalından geçeceksiniz ve o süreçlerde ruhunuzda açılacak bir takım potansiyeller ve bir takım marifetler olacak. Bunları dediğim gibi birebir rehberlikte görüp takip etmeniz, o süreçleri doğru planlamanız çok önemli. O yüzden hepinizi astroloji danışmanlığı başta olmak üzere birebir çalışmalara daha çok bekliyoruz. Çünkü bu dönem dünyada başlayan bu kova çağının öncüleri siz olacaksınız ve sizin o barış çağrılarınız, kardeşlik türküleriniz insanlık için önemli bir değer kazanacak ve elbette ki bunu öncülük eden siz olacaksınız sevgili güzel kovalar. Ve geldik balıklara. Balıklar bu dönem içe dönerek kendi kendilerini keşfetme, kendilerini yönetme ve aslında onları hayatın içinde bağımlı yapan birçok konuyu çözmek ve dönüştürmek açısından çok güzel bir enerjide olacaklar. Sevgili balıklar, bağımlılık sizin en temel konunuz ama <clears throat> bu bazen böyle Allah'a çok bağlı olmaktan gelen insanları kıramama, hayır diyememe gibi durumları da kapsadığı için burada gerçekten size iyi gelmeyen alışkanlıkların, düşüncelerin, davranışların tek tek revize olarak artık böyle sizi daha güçlü, daha ne istediğinden emin ve daha böyle kendinde olacağınız bir enerjiye taşımasına lütfen izin verin. Çünkü bu dönem sosyal yardım kuruluşları başta olmak üzere sizin de dünya için yapabileceğiniz çok güzel yetenekleriniz ortaya çıkacak. Hem iş hayatınızda hem günlük akışınızda, rüyalarınızda çok derin açılımlar yaşayarak, geçmişten gelen çok büyük kilitleri açarak Plüton'un bir sonraki yolculuğunda başrol olmak üzere önemli bir on dokuz yıldan geçiyor olacaksınız. Dilerim etkiler bugün burada konuştuğumuzdan, düşündüğümüzden çok daha güzel şeyler olsun. Plüto bir güçtür. Plüton'un gücünü fark ettiğimizde ve o gücü doğru kullandığımızda biz kudretimize açılırız. O yüzden inşallah herkesin varlığındaki o hizmet kudreti, o birlik ve barış ve sevgi kudreti o kadar güçlensin ki artık biraz dünyayı böyle aşkla yaşayalım sevgili dostlar. Ee, bu süreçte birebir olarak benden her zaman destek alabilirsiniz. Ee, kalabalık gruplarda yaptığımız şifalar özellikle Plüto Kova'da çok daha güzel çalışıyor. İnşallah sizlerle daha yakından tanışmak ve çok yakında başlayacak olan yüz yüze buluşmalarımıza, eventlarımıza, eğitimlerimize ve kamplarımıza e, gelmenizi de çok isterim. Duyurular için lütfen Instagram sayfamı takipte kalın.
Beni seviyorsanız, videolarım size katkı oluyorsa yorumlara kalpler bırakarak, beğenerek, kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Çünkü desteklenmeye, paylaşmaya hepimizin ihtiyacı var. Benim de sizin desteklerinize ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim buraya kadar beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.